Yani barış akademisyenlerinden tutun, terör suçlamasıyla hakkında çok da aşağılayıcı yöntemler uygulanan pek çok insan görevlerinden uzaklaştırdılar.
Evet, evet, evet,
Bir lokma ekmeğe muhtaç hale geldiler.
evet,
Ve buradan size yönelik dediler ki işte Kılıçdaroğlu Fethullahçıların önünü açtı, tamamını alacak. Şimdi biz o imzacılara ve diğer çevreye baktığımız zaman iki topluluk geliyor. Bir, Kürt siyasetinden dolayı damgalanmış gibi görülenler, bir de Fethullahçılar.
evet, evet.
Bu gerçekçi mi değil? Gerçekten hepsini hemen alıp göreve mi koyacaksınız yoksa bir ölçü olacak mı?
Bu eleştiri yapanlarda gerçekten akıl yok. Bilgi de yok, birikim de yok. Ön yargılarıyla hareket ediyorlar. Acaba Kılıçdaroğlu'nu nasıl zor duruma sokarız diye. Bu arayış içindeler. Ya bunlarda akıl yok ya. Kardeşim, daha önce defalarca söyledim. Grup toplantılarında söyledim. Toplantılarda söyledim. Bir, kanun hükmünde kararnameyle barış akademisyenleri atıldı. Evet, hepsini görevlerine geri getireceğiz. Bunlarla ilgili herhangi bir şey yok ki, mahkumiyet yok ki. Alıyorsunuz, atıyorsunuz. İki, kanun hükmünde kararnameyle atıldı bir kişi. Savcıya gitti. Savcı dedi ki soruşturmaya gerek yoktur. Ama sizi başlatmıyorlar. Biz başlatacağız. Ya sen adalet mi diyorsun? Hukuk mu diyorsun? Savcı diyor ki bir şey yok. Bir şey yok diyen adamı sen açlığa mahkum edeceğim diyorsun. Bu devlet değil ki. Devlet dediğiniz adaletli olur. Üç, kanun hükmünde kararnameyle atmışsınız. Gitmiş mahkemeye. Savcı da demiş ki evet atılması lazım. Mahkemeye gitmiş. Mahkemede beraat etmiş. Anayasa Mahkemesi'ne gitmiş, beraat etmiş. Ama arada bir kurul var. Hayır ben seni başlatmayacağım diyor. Niye başlatmıyorsun kardeşim? Biz başlatacağız. Ha, mahkum olanlar var. Gerçekten herhangi bir terör olayından ötürü, yani fetö olur, başkası olur, neyse. Terör olayından mahkum olmuş, hapse girmişse zaten biz onu göreve istesek de iade edemeyiz. Ya bunlarda akıl yok. Gerçekten akıl yok bunlarda. Benim söylediğim ayrı, onlar olayı başka yere çekip acaba Kılıçdaroğlu'nu nasıl sıkıştırabiliriz? Ya FETÖ'yle kucak kucağa yatan sizdiniz. Aynı tel üzerinde cambazlık yapan sizdiniz. Her türlü rezaleti yapan sizdiniz. Onların talimatı altında görev yapan sizdiniz. Suçlanan Kılıçdaroğlu oluyor. Kılıçdaroğlu kim haksızlığa uğradıysa adalet için onun yanındadır. Efendim CHP oy vermez. İster versin ister vermesin. Çünkü devletin dini adalettir. Haksızlık karşısında susan da şeytandır. Ben buna inanırım. Dolayısıyla ben bu ülkeye adalet gelsin diye Sen adımını atmazken bu kardeşiniz 450 kilometre yol yürüdü. Adalet için yürüdü.
O zaman
O nedenle bunların öyle sosyal medyada troller aracılığıyla Kılıçdaroğlu bunu dedi. Yok efendim bunları görevlerine iade edecek. Yok bilmem ne edecek. Onlar benim külahımı anlasın. Halk benim ne dediğimi gayet iyi biliyor.
adalet deyince benim için çok ilgi çekici.